Hepinize yeni bir günden merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bakalım görüşmeyeli. Vallahi ben az önce girdim eve. Dün vlog çekemedim. Beni özleyenler olmuş. Sohbetimi özleyenler olmuş. Arkadaşlar az önce eve geldim. İnanılmaz yorgunum, anlatamam size. Yapış yapış durumdayım şu anda. Bugün hava çok sıcaktı. İnanılmaz bir sıcaklık vardı. Hemen duşa gireceğim. Akın da bugün erken çıktı, yani bu saatlerde bade suyu almaya gitti anneme. Ben de onlar gelmeden hemen bir duşa girip çıkacağım. Ondan sonra hemen bir yemek hazırlıkları derken zaten bir iki saatim öyle geçecek arkadaşlar. Sizler nasılsınız, neler yaptınız bakalım görüşmeyeli. Valla ben bıraktığınız gibiyim arkadaşlar. Bugün parmaklarımı kesmişim çalışırken, hiç haberim yok. Cayır cayır yanıyor vallahi parmaklarım. Ayaklarım desen, yani ayaklarım çok kötü durumda zaten. Öyle işte, bende durumlar böyle arkadaşlar. Yarın da kayınvalidem uğrayacakmış. Öğleden sonra gideceğim ben. Yarın kahvaltıda bizde. Köyden bir şeyler getirecekmiş işte, kabaktı, bamyaydı falan. Zaten doğru düzgün evde yemek pişiremiyorum. Ama sağ olsun yine de getiriyor işte. Neyse bakalım arkadaşlar. Sizlere bir selam vereyim istedim. Yarın vlog çekebilir miyim bilmiyorum. Gerçekten çok yoğun çalışıyorum. 2 gün ara verdim. Aranızda yoktum ama sizi çok özlüyorum. Her elim telefona gittiğinde vlog çekmek istiyorum ama çekemiyorum. Bu beni gerçekten çok üzüyor. Neyse bakalım, sağlık olsun diyorum. Şimdi ben bir güzel duşuma gireyim. Ondan sonra şöyle birazcık dinleneceğim. Yani aslında şöyle diyeyim size, hiçbir şey yapacak halim yok. Gerçekten inanır mısınız? Hiçbir şey yapacak halim yok. Ama evde de sorumluluklarım var biliyorsunuz. Duş alıp çıktıktan sonra hemen şey yapacağım arkadaşlar. Birazcık dinlendikten sonra bir şeyler hazırlayacağım. Bir şeyler atıştırırız. Ondan sonra da artık dinleneceğim. Hiç etraf ortalık toparlamayacağım. Gerçekten bugün çok yoruldum. Çok çok yoruldum. Gerçi her gün çok yoruluyorum. Market işi biliyorsunuz zor oluyor. Öyle bakalım. Size bir selam vereyim dedim. Selam vermeden geçmek istemedim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yine müsait oldukça ben sizlerle paylaşım yapmaya çalışacağım. Artık ilerleyen zamanlarda, ilerleyen günlerde görüşürüz diyorum. Allah'a emanet olun, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.